Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Asus'un yeni dört K monitörü P B iki yüz yetmiş dokuz Q'yu inceleyeceğiz.
Evet Recep, yirmi yedi inç boyutlarında dört K çözünürlüğe sahip bir monitör. dört K'nın çözünürlüğünü tekrar edelim. üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel.
Ve bu çözünürlüğü altmış hertz ile sunan bir monitör.
Şimdi profesyonel monitörlerde doğal olarak renk doğruluğu önemli sevgili izleyiciler. Bu bağlamda alışık olduğumuz üzere I P S panel türü tercih edilmiş.
Bunun yanında öyle yüzde yüz sRGB renklerini sunabiliyor. Yani tamamen profesyoneller için ekranda gördüklerini baskıda rahatça alabilmeleri amacıyla tasarlanmış bir monitör.
Aynen öyle. Şimdi monitör monitörler de var. Onlar daha küçük monitörler oluyor. Saf renk doğruluğu için kalibre edilmiş oluyor ama biz bunun bütün bu özelliklerine bakmadan önce genel iş ve profesyonel hayatta kullanılan bağlantı çeşitlerine biraz yakından bakalım.
Evet.
Bir de monitörün tasarımını gözden geçirelim.
Hemen Ali.
Evet, Asus'un P B iki yüz yetmiş dokuz Q L C D monitörü aslında L C D değil I P S ama L C D deniliyor bunlara. Tam karşıdan en yüksek konumda ve ekranı düz olarak görebiliyoruz.
Ali, kenar çerçevelerinin epey ince olduğunu görüyorum. Nedir bu incelik?
Recep bir santimden daha ince.
Ne kadar?
E, dokuz milimetre. Bunun da bir amacı var. İnce çerçeve özellikle profesyonel kullanımda çoklu ekran konfigürasyonu yaptığınız zaman monitörlerin aralarının daha güzel gözükmesini sağlıyor. Monitörümüzü sağa sola çevirmek istediğimizde alt kısımda dönen bir kısım var. Artı altmış, eksi altmış döndürme imkanı sunuyor bize. Şu şekilde gösterelim. Bu tarafa doğru döndürebiliyoruz.
Evet.
Dirençle karşılaştık. Daha fazla itersek aslında tıkır tıkır kayarak dönüyor ama biz itmemeyi tercih ediyoruz. Hop, bu da burada kaldı. Ama siz böyle devam ederseniz ayaklarının üzerinde hafif hafif kaydırarak böyle titreterek ilerletmiş oluyorsunuz. Sağlıklı olan yüz yirmi derecelik bir hareket açısı. Monitörün standının farklı özellikleri var dedik. Ergonomik gösterelim.
Evet Ali, pivot özelliğini özellikle bir görmek isteriz.
Pivot özelliğini görmek için önce monitörümüzü şu şekilde yukarı doğru kaldırmamız gerekiyor açı olarak. Yoksa alt kısım, e, aşağıya değiyor. Şu şekil parça parça tek elle de çift elle de yapabiliyorsunuz. Pivot mod dediğimiz şey doksan derece dik konuma getirmek. doksan derece dik konuma getirdiğimiz zaman bu ne işimize yarayacak?
Özellikle de uzun belgelerde çalışırken ya da farklı bir tasarım yaparken epey işimize yarayabilir.
Mesela web sitesi tasarımında yukarıdan aşağıya doğru uzayan bir tasarım varsa ki genellikle yüzde doksanı yüzde doksan dokuzu bu şekilde oluyor. Pivot modunu kullanabiliyoruz ya da yan yana monitörleri pivot modunda koyup yüksek monitörler elde edebiliyoruz.
Evet, tabii ki pivot modundayken bu şekilde de kullanmak ya da hatta biraz daha aşağıya eğmek bile mümkün.
Şimdi bir de bunun yükseltilip alçaltılması var. Onu da göstereyim. Tekrar pivot modundan çıkartayım. Şu şekilde bastırayım.
Epey bir sağlam burada.
Yukarıdan aşağıya doğru indirdiğimiz zaman, alçalttığımız zaman on beş santimlik bir mesafede yukarı aşağıya oynayabildiğini de belirtelim. Şu şekilde çıkarttığımız zaman da en yüksek konumda çalışmak mümkün oluyor.
Şu şekilde yukarıdan aşağıya baktığımızda açıyı böyle ayarlıyoruz. Aşağıdan yukarıya baktığımızda da bu şekilde ayarlıyoruz. Normalde düz durum ile alçak durum arasında beş derece, e, düz durum ile yüksek durum arasında yirmi derece bir fark var. Yani yirmi beş derecelik bir açıda hareket ettirebiliyoruz.
Tabii ki monitörün VESA standardı desteği sayesinde dileyen kullanıcılar arkadaki vidaları sökerek monitörün kendi ayağından kurtulup monitörü başka yerlere monte edebilir.
Valla beraberinde gelen ayak oldukça başarılı. Bunu belirtelim. Genellikle çoğu kullanıcının bu tür bir ayakla e, karşılaştığı zaman bunu kullanacağını düşünüyoruz. Ama istisnai ihtiyaçları olanlar, çoklu monitör konfigürasyonu için VESA'yı kullanmak durumunda olanlar olabilir. Bu tür profesyonel kullanımlı, hatta genel monitörlerde VESA standartını görmekten hoşlanıyoruz. Bir de arka taraftaki tasarımı da hazır görürken bir değerlendirelim Recep. Arka tarafta ASUS logosu tepede yer alıyor. Yine üçgen çizgiler var ama mesela bir R O G Swift'te olduğu kadar keskin hatlar, oyuncu hatları yok.
Evet. Monitörün plastiğinin yapısına biraz daha yakından bakalım istedik.
Evet, farklı dokuları bir arada kullanmışlar. Bu dikkatimizi çekiyor.
Ben buna özellikle Ali taşlanmış diyebilirim.
Evet, plastik bir yapıda ama dediğim gibi taşlanmış bir görünüm burada varken burada parlaklık var. Bu kısımda ise böyle noktalı bir hissiyat var. Elin altında kabartılar var nokta nokta şeklinde. Yani üç farklı doku tipini bir arada kullanmışlar. Düz siyah plastik olarak geçebileceğimiz monitörle bile tasarım olarak bir çeşitlilik getirmişler. Göze daha hoş geliyor. Recep, arka tarafta tuşlar var.
Evet, bu tuşlar sayesinde O S D menüsüne girip monitörümüzün ayarlarını yapabiliyoruz.
Bir de alt kısımda bir pencere dikkatimizi çekiyor.
Açık kapalı durumunu gösteren L E D ışık.
Hmm, ışık orada. Bir de burada güç girişi var.
Evet, güç girişinden de anlayacağımız üzere monitörün harici bir adaptörü yok. Bütün güç ekipmanları kasanın içerisinde. P B iki yüz yetmiş dokuz Q'nun giriş çıkışlarına bakıyoruz.
Evet, P B iki yüz yetmiş dokuz Q profesyoneller için dedik. Gerçekten portların sayısı bunu gösteriyor Recep.
dört tane H D M I portu var ve dört H D M I portu da M H L desteğine sahip.
Şimdi bu dört tane H D M I portunu zaten doldurmak bir mesele Recep.
Evet.
Çok farklı kaynakları buna bağlayıp görüntü almak mümkün. Hatta güvenlik kamerası bile geliyor benim aklıma ama bu kadar, e, üst düzey özelliklere sahip dört K monitöre bağlanır mı bağlanmaz mı güvenlik kamerası ayrı bir mesele.
Ali, neler bağlanabilir? Bence Xbox One konsol bağlanabilir, PlayStation dört, bunun yanında bir tane uydu alıcı, H D M I destekli uydu alıcı ve bir de monitör bağlarsan, e, gayet güzel bir şekilde çalışacaktır.
Hı hı. Birden fazla çalışma bilgisayarın varsa hepsini birden bağlayabilirsin. Dizüstü bilgisayarına, masaüstü bilgisayarın üstüne iki ayrı cihazı aynı anda bağlayabilirsin. İki tane DisplayPort'un da boşta kalıyor.
Evet, yalnız şöyle bir şey diyelim Ali, DisplayPort'u kullanmak burada elzem çünkü H D M I üzerinden dört K çözünürlükte sadece otuz hertz elde edebiliyorsunuz.
Evet, ilk çıkan dört K monitörler otuz hertz sevgili izleyiciler ama artık altmış hertz monitörler, e, dört K modeller yaygınlaşıyor. altmış hertz'i de DisplayPort portları üzerinden alabiliyoruz. İster mini DisplayPort, Küçük, ister normal boy DisplayPort olsun, altmış hertz için bunları kullanmamız gerekiyor.
Evet, bu monitörde de DisplayPort bir nokta iki teknolojisi var ve özellikle de renklerin daha iyi aktarılması için de DisplayPort kullanmak iyi bir seçim olacaktır.
Şimdi H D M I'lerde de gördüğümüz kadarıyla ekstra bir özellik var Recep, ondan da biraz bahsedelim.
Evet, M H L teknolojisi. M H L teknolojisi sayesinde telefonumuzdaki görüntüyü monitörümüze aktarabiliyoruz.
Sadece telefon değil tabi, tabletler için de kullanılabiliyor, diğer mobil aygıtlar için de kullanılabiliyor. E, bu sayede aslında birden fazla mobil aygıttan mesela görüntü aktarmış olabiliyoruz.
Ali, benim buradaki sorum şu: M H L üzerinden telefonumuzdaki dört K çözünürlüğünü de monitörde dört K görebiliyor muyuz?
Şu an bildiğimiz kadarıyla Recep, M H L teknolojisi kendi üzerinden dört K görüntü aktarımını desteklemiyor. Çünkü M H L zaten, e, çok yaygın bir teknoloji değil.
Evet.
Destekleyen monitörleri bile geçtiğimiz aylarda görmeye başladık. Yani bazı modeller vardı ama artık yaygınlaşıyor. E, çoğu kullanıcı hali hazırda profesyonel bir tableti, iyi bir telefonu varsa bundan görüntü aktarabiliyor ama dört K telefonlar ve, e, tabletler zaten çok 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 yeni.
Evet, sonuç olarak P B iki yüz yetmiş dokuz Q'da görüntü elde etmek istiyorsanız ve bunu altmış hertz elde etmek istiyorsanız DisplayPort kullanmanız elzem. Sağa geçtiğimiz zaman ses giriş çıkışlarını görüyoruz.
Evet, buradan kasadan aldığınız sesi aktarıyorsunuz ya da herhangi bir cihazdan normal üç buçuk milimetrelik kabloyla buradan da kulaklık ya da ayrı bir hoparlöre çıkış alabiliyorsunuz. Burada bir kilit simgesi görüyoruz Recep.
Evet, profesyonel monitörlerde olmazsa olmaz Kensington güvenlik kilidi.
Güvenlik kilidiyle masaya, mağazaya, artık nereye istiyorsanız oraya sabitleyebilirsiniz.
DisplayPort üzerinden dört K monitörümüzü bağladık.
Evet, P B iki yüz yetmiş dokuz Q profesyonel bir monitör demiştik. Bu bağlamda Photoshop'u açarak başladık incelememize. E, Photoshop'ta şunu görüyoruz Recep. Geniş bir tuval, geniş bir çalışma alanı var. dört K grafikler üzerinde çalışırken, yüksek çözünürlüklü çizimler üzerinde çalışırken ya da pek çok küçük boyutlu çizim üzerinde çalışırken çok geniş, çok rahat bir çalışma alanı var. Ama Photoshop'un kendi ikon boyutları oldukça küçük.
Evet, bu bağlamda bazı tasarımcılar ikonlara ulaşmakta özellikle farenin imleciyle tam ikonun üzerine denk getirme konusunda zorluk yaşayabilir.
Bu bir alışma süreci. Daha önce nasıl üç yüz yirmi iki yüz, altı yüz kırk ve dört yüz seksen monitörlerden, C R T monitörlerden L C D monitörlere, Full H D monitörlere geçtiysek dört K'da da böyle bir süreç yaşayacağız.
Evet, bir de Ali web sitelerine bakalım durum nedir diye. Örneğin sitemizi bir açalım bakalım nasıl gözüküyor dört K'da.
Sitemiz bayağı ufalmış. Ekrana üç tane Technopat ana sayfası sığabilir Recep. Yana doğru daha doğrusu.
Evet.
E, bu da güzel çünkü şöyle düşün. Bir tek internet sitesi değil, birden çok internet sitesi. Yanında bir Word çalışma belgesi, bir Word, Excel, Excel üç tane çalışma tablosunu yan yana açabilirsin.
Evet. Doğru. Hatta siteyi sola yasladığımızda olan duruma bakalım şu şekilde isterseniz.
Evet, sağda Photoshop'ta çalışırken solda sitede, e, aynı boyutta görebilirsin mesela. Gerçekten şurada bir, bir şey tasarladın. Sol tarafta nasıl duracak ona baktın, ayarladın. Geniş çalışma alanı dediğimiz gibi. Ama okumak için biraz daha rahat olmasını istiyorsanız tarayıcılarda kontrol artı ya da mouse tekerleğiyle çok rahat zoom yapabiliyorsunuz.
Evet, tekrar kontrol sıfır yaparak eski haline getirebilirsiniz. Ama buna alışamam diyenler için de bir çözüm mevcut.
Çözüm nedir Recep? Genel olarak tarayıcıda bu ama Windows'ta mesela bir masa üstüne dönelim bakalım istersen.
Ali, masa üstüne döndüğümüz zaman D P I ayarı yapabiliyoruz.
Evet.
Masa üstüne sağ tıklıyoruz ve akabinde kişiselleştir diyoruz. Kişiselleştir dedikten sonra sol alttan görüntü kısmına giriyoruz. İşte burada D P I ayarını değiştirerek aslında ikonları büyütebiliyoruz.
Bir değiştirir misin mesela?
Mesela Ali, e, daha büyük yapabiliriz varsayılan olarak dört K monitör için. Uygula dediğimiz zaman oturumu kapatmamız gerekiyor. Şimdi evet.
Bir restart alalım o zaman.
Ali, D P I ayarı hemen etkili oldu. Masa üstündeki simgeler bile artık daha yüksek boyuta sahip.
Mobil cihazlarda bile D P I boyutunu yükselttiğimiz zaman font boyutunu cihaza bir restart atmamız gerekiyor. Baştan yükleniyor. Büyük ikonlarla Windows şimdi kullanılabilir olmuş Recep.
Evet, bu tabii ki web sitelerine etki ediyor. Örneğin sitemiz artık ekranda daha büyük gözükmekte.
Evet, bin seksen p'deki oranına biraz daha yaklaştı. Daha okunaklı oldu fontlar. Peki Photoshop'ta durum nasıl?
Photoshop'ta durum değişmedi Ali. Aslında bunun nedeni emin ol Photoshop'un tam olarak dört K'ya hazır bir yazılım olması. Özellikle de ikonlar küçük olarak tasarlanmış. Bu bağlamda ikonların boyutu artmadı.
He, benim gözümde hazır değil çünkü ikon boyutunu büyütmemişler. Ama diyorsun dört K'ya hazır tasarlamışlar, ikonları özellikle küçük tutmuşlar.
Evet.
Bu durumda Photoshop Adobe'un anlayışıyla benim kullanıcı olarak anlayışım tam <laughs> ters yönde Recep, yapacak bir şey yok. Onlar dört K'da bu kadar küçük ikonlarla profesyoneller rahat edebilir mi edemez mi zaman gösterecek. Yazılım şirketleri tabii ki farklı arayüz, e, tasarımları, boyutları değerlendirip karar verebilirler. Şimdi Recep, Photoshop'un dışında mesela bir Steam kütüphanesi, bir Origin kütüphanesi, bir oyunlarımız nasıl gözüküyor onlara da bir bakalım.
Bakalım Ali, Steam, Uplay, Origin ve Battle nokta net sırayla açalım. Ali, Steam henüz dört K'ya hazır değil. Bu bağlamda D P I ayarını yüzde yüz elli yaptığımız zaman bir bulanık görüntü elde ediyoruz.
Evet, buradaki ikonları her şeyi ayarlamaları gerekiyor ki bulanıklık ortadan kalksın ama şöyle söyleyeyim, görmek daha rahat hale geldi.
Evet, bunun yanında Origin'e baktığımızda yine D P I ayarını artırdığımızda Origin biraz daha kullanılabilir hale geldi. Normal şartlarda Origin'in ikonları da epey ufalıyor.
Origin dışında bir de Uplay'imiz var.
Evet, Uplay biraz daha iyi nispeten.
Uplay'in zaten biraz iriydi arayüzü. dört K'da da o iriliği onu kurtarmış oluyor aslında Recep.
Evet. Doğru. Burada aslında genelde yüzde yüz elli D P I ayarı kurtarıyor bu yazılımları.
Sizin gözünüz farklı seçebilir. yüzde yüz elli değil yüzde yüz yirmi beş, yüzde iki yüz yapabilirsiniz. Farklı oranlara geçebilirsiniz ama yüzde yüz elli Recep'in dediği gibi bizim tercih ettiğimiz ayarlardan bir tanesi.
Evet, yüzde yüz ellinin altına indiğiniz zaman gerçekten görünemez hale geliyor. Artık biraz, e, rahatsız olmaya başlıyorsunuz okumaya çalışırken. Battle nokta net'te yine, e, gayet rahat kullanılabilir bir durumda.
İkon boyutları güzel, metinler okunabiliyor. Ancak, e, dört K'da dediğimiz gibi alan genişlerken fontlar küçülüyor. Önleminizi almanız, uygulamaların da hazır hale gelmesi gerekiyor. Şimdi dört K bir filmimiz var. Bu filmde görüntü testi yapacağız.
Evet.
Karanlık bir odadayız. Farklı, e, bakış modlarını, farklı aydınlatma modlarını deneyeceğiz. Bir filmimizi önce bir dakika normal bir şekilde izleyelim bakalım.
We have main engine start. Four, three, two, one, and lift.
You're a jerk, Tom.
Look, Celia, we have to follow our passions. You have your robotics, and I just want to be awesome in space.
Why don't you just admit that you're freaked out by my robot hand?
I- I'm not freaked out by it's. All right, fine. I'm freaked out. I'm having nightmares that I'm being chased by these giant robotic claws of death.
Oh, whatever, Tom. We're done.
Robot's memory synced and locked.
Filmin altındaki üstündeki siyahlıklar kendi oranından kaynaklanıyor.
This is pretty freaky. Shouldn't you be down there?
Sabit bir karede farklı görüntü modlarına bir bakalım.
Evet.
Şimdi Scenery moddan başlayalım.
Manzaraya bakacaksanız, özellikle manzara fotoğraflarına bakacaksanız bu modu kullanabilirsiniz.
Standart mod, Theater mod, bir film zaten.
Film izleyeceksiniz özellikle.
Game mod, Night View mod, sRGB mod. Bu gerçek renkleri yüzde yüz Adobe uyumluluğuyla veren profesyonel çalışmada yeğlemeniz gereken mod sevgili izleyiciler. Uzun süre okurken özellikle beyaz ekranlara, kağıtlara bakarken, yani P D F dosyaları da olabilir, Reading Mode ve de karanlıkta kullanırken Dark Room Mode. Bu Dark Room modlarda özellikle mavi ışık filtresi olabilecek en üst seviyeye geliyor. Reading modda daha azalıyor. Yine, e, diğer modlarda bu mod oldukça az durumda ve ekrandaki mavi renkleri yok etmeden sadece yüksek frekanstaki mavi ışığı azaltarak göz yorgunluğunu azaltmaya yönelik. Zaten ASUS Eye Care ile ilgili ayrı bir açıklama videomuz mevcut. Şimdi bu modun haricinde ne ayarlar var? Diğer ayarlara da bir bakalım.
Splendid modu zaten az evvel gösterdik. Color, Brightness, Contrast, Saturation, Color Temperature ve Skin Tone gibi ayarlarımız var burada.
Bunlar aslında diğer ayarların biraz daha kişiselleştirilmiş e, hali diyebiliriz. Yani e, daha alt ayar yapmak, daha ince ayar yapmak istiyorsanız Color menüsüne girebilirsiniz.
Image kısmımız var. Sharpness, Trace Free, Vivid Pixel, Aspect Control e, ve de A S C R gibi farklı seçenekler var. Bunlar da yine görselin keskinliğini, e, üzerinde bir tarama çizgilerini yok etmeyi ve Vivid Pixel gibi özellikleri ayarlıyoruz. Mesela Vivid Pixel'i arttıralım. Vivid Pixel gördüğünüz gibi pikselleri daha parlak, daha belirgin hale getirdi. Bu sıfıra getirdiğimiz zaman normal modunda daha bir keskinlik katmış olduk.
Evet, özellikle keskinliği epey artırıyor Vivid Pixel.
Bariz fark edilir bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle şu giysi kıvrımlarına dikkat ettiğiniz zaman siz de fark edebilirsiniz. Tabi bunların hepsi göze hitap eden teknolojiler. O yüzden hangisinin sizin için olup olmadığını anlamak için denemeniz gerek. Açık ve kapalı modlarda da bu şekilde yine ekrandaki görüntünün değiştiğini görebiliyoruz.
Evet.
Sound üzerindeki iki wattlık hoparlörün volümünü ayarlamanızı sağlıyor.
Sessize alabiliyorsunuz ya da sesin kaynağını değiştirebiliyorsunuz.
Bunun için arka taraftaki ses kablosunu bağlamış olmanız gerekiyor. iki çarpı iki watt çok yüksek değil ama bu tür monitörlerde genellikle günü kurtarıyor.
Evet, Picture in Picture ve Picture by Picture modları var.
Buraya da girdiğimiz zaman e, farklı kaynaklardan gelen görüntüyü aynı anda ekranda iç içe görebiliyoruz.
Örneğin DisplayPort'tan bu görüntüyü alırken H D M I'den gelen bir görüntüyü ekranın sağ üst veya sol üst köşesinde veya sağ alt veya sol alt köşesinde ufak bir kare olarak görmek mümkün.
Zaten pek çok e, bağlantı portu var. Input Select'ten de görebileceğiniz üzere dört adet H D M I, bir adet DisplayPort, bir adet de mini DisplayPort buradan seçilebiliyor. System Setup'ta burada farklı modlarımız var. E, Splendid modun mesela demosunu açabiliyoruz. Demoyu açtığımız zaman bir anda gözlerimiz böyle parlaklık karşılaştı.
Evet.
Splendid modu ekranın solunda ve sağında e, kapalı ve açık şekilde görebiliyorsunuz.
Evet, tam olarak buradan ayrılmış durumda.
Bu demo rahat sergilemeyi sağlıyor bu tür özellikleri. Game Plus modu var. Normalde bu monitörün beş milisaniye bir tepki süresi var. Game Plus'ta e, Crosshair ve Timer gibi özellikleri açarak bu tepki süresiyle güzel bir şekilde oyun oynarken ekrandaki oyun özelliklerini de arttırabiliyorsunuz. Bunlar genellikle aslında oyuncu monitörlerinde ortaya çıkmıştı ama ASUS daha sonra bunu oyun oynanabilecek olan diğer monitörlerinde koyma, koymaya karar verdi.
Evet.
Burada başka ne modlarımız var bakalım. Eco modumuz var. Güç tüketimini azaltan. Eco modu açtığımız zaman doğal olarak parlaklık kısılıyor.
Evet, arka plan ışığı kısılıyor.
O C D'nin kendi setup menüsü var. Kaç saniyede kapanacak, ne kadar şeffaf olacak. D D C C I ile de monitör ile bilgisayar arasındaki sensör verilerinin paylaşımı gibi, e, oldukça eski bir standart bir teknoloji olan veri paylaşımını açıp kapatabiliyoruz.
Evet, Display Data Channel.
Display Data Channel'da geçtikten sonra DisplayPort Stream'e bakalım.
DisplayPort standartını belirliyoruz buradan. bir nokta bir eski standart, bir nokta iki yeni standart. Tabii ki yeni standartı kullanmak daha iyi.
Geriye dönük uyumluluk olsun diye koymuşlar. Dil seçenekleri var.
Evet, monitörü biz neden İngilizce kullandık? Çünkü İngilizce olarak geliyor ilk başta ama Türkçe seçeneği de eklenmiş. Gayet güzel bir, e, seçenek olmuş.
Türkçe olarak devam edelim o zaman. Tuş kilidimiz kapalı. Daha fazlası dediğimiz zaman zaten daha fazlasında bir şey yok. Geri, bilgi. Bilgiye bir girelim.
üç bin sekiz yüz kırk iki bin yüz altmış dört K çözünürlükte ve altmış hertz, e, tarama hızında kullanıyoruz monitörümüzü.
Güç göstergesine bir bakalım. Güç göstergemiz açık. Buradaki ışık sizi rahatsız ederse karanlıkta monitörün açık olduğunu gösteren ışığı buradan kapatabiliyorsunuz. Rahatsız olanlar bunu bu şekilde ayarlayabilirler. Güç tuş kilidi de var. Güç tuşunu kilitleyebiliyorsunuz kapanmasın diye. Tümünü sıfırlayabiliyorsunuz. Ya da artık, e, bu menüde bittiğine göre bir tek kısa yol bir ve kısa yol iki tuşları var. Kısa yolda atayabiliyorsunuz. Sistem gördüğünüz üzere manzara, standart, sinema gibi, renk gibi tamamen Türkçe bir hale geldi.
dört K çözünürlükte Global Offensive oynuyoruz.
Evet, bayağı yüksek bir F P S var. Bizim refresh rate'imiz, e, tabii ki altmış hertz ama çoğu oyunda altmış F P S'yi görmek yüksek ayarlarda zor olacaktır.
Evet.
Çok güçlü bir ekran kartı kullanmak gerekecektir.
Şu anda yüz seksen F P S ile oynuyoruz oyunu. Bence sen başka bir kontro-, botun kontrolünü ele geçirelim.
Değiştireceğim şimdi Recep. Tabanca düellosunda olur böyle karşılıklı dizilip sıkarken. Valla tıkır tıkır oynanıyor Recep. Herhangi bir takılma yok.
Evet. Sen, bence sen bunu bıçakla alırsın Ali.
Input lag da yok. Onu da belirteyim.
Evet. Input lag özellikle yeni nesil dört K monitörlerde epey fark ediyor.
Bu şu demek oluyor. Normalde farenizin bir hızı vardır. Bilgisayarınızın bir hızı vardır. İnternetin de bir ping süresi vardır. Burada erişimde pingde mesela on milisaniye olduğu zaman on milisaniye geç gider komutunuz.
Evet.
Input lag'de olduğu zaman monitöre giden görüntüde bir on milisaniye olduğu için sizin de kontrollerinize mesela on milisaniye ise on milisaniye, elli ise elli milisaniye bir ping ekleniyor.
Evet.
Oyuncu monitörlerinde istediğimiz bir özellik değil. Bu bir oyuncu monitörü olmamasına rağmen hiç hissedilmeyen bir input lag'e sahip.
Evet.
Gayet güzel.
Özellikle dört K monitörlerde input lag değeri elli milisaniye üzerine çıkmaya başladığında ekranda farenin yavaş hareket ettiğini görüyorsunuz. Bu da sizi rahatsız edebiliyor.
Evet, Asus P B iki yüz yetmiş dokuz Q monitörün özelliklerine bakmaya devam ediyoruz. Testlerimizde sıra şimdi ekranda farklı görsellerle değerlendirmeye geldi ama bundan önce profesyoneller için bir monitör olduğunu söyledik. Panel tipinden ve özelliklerinden biraz bahsedelim Recep.
Evet Ali, A U Optronics'in A H V A I P S panelini kullanıyor bu monitör.
A H V A olarak da söylüyoruz bunu. A H V A panel nasıl bir panel türüdür?
Ali, A H V A'nın açılımını yapalım. Advanced High Viewing Angle, yani özellikle geniş görüş açısı sunan. Şimdi zaten I P S paneller geniş görüş açısı sunuyor.
Doğru.
Bunun farkı nedir diye soracaksınız. Bunun farkı daha geniş açıdan baktığınız zaman renklerin yine netliğini koruması.
Hmm. I P S panelde yüz yetmiş sekiz derece görüş açısı var ama profesyonel çalışmada yine o yüz yetmiş sekiz dereceye doğru siz yaslandıkça renklerde bir miktar kayıp ve solma oluyor.
Evet.
A H V A panelde bu daha az oluyor.
Kesinlikle.
Bunu ortadan kaldırmalarının, kaldırmak istemelerinin en büyük sebebi de profesyonellerin çalışırken ekrana daima dimdik sıfır açıyla bakmaması, doksan derece açıyla bakmaması.
Evet.
Bazen gözün kayıyor, renkler değişiyor. Oysa bu yüzde yüz sRGB renk uyumluluğuna ve zengin renklere sahip bir monitör. Keza monitörün üzerinde bir de anti-glare kaplama var. Arka taraftan çok parlak ışıklar gelmesine rağmen üzerinde az bir ışığın yayıldığını şu an görebiliyorsunuz.
Evet.
Normal şartlarda parlak bir kaplama olsaydı bu cayır cayır bir, e, ekranda parlamaya ve de göz yorgunluğuna yol açacaktı.
I P S panel kullanıldığını belirttik. Bu panel on bit renk derinliğine sahip.
Evet, A H V A dedik, hatta detaylı daha da alt modelini söyledik.
Burada önemli bir noktada piksel aralığı.
Piksel aralıkları nedir, ne işe yarar Recep?
Ali, piksel aralığı her bir pikselin birbirine olan mesafesi. Özellikle de dört K monitörlerde bu aralık daha da azalıyor. Bu monitörde de sıfır nokta yüz elli beş milimetrelik bir piksel aralığı mevcut.
Normalde sıfır iki yüz yetmiş birlik değerlere alışkınız. sıfır iki yüz yetmiş bir milimetre sıfır iki yüz yetmiş bir milimetre olur. Burada ne kadar dedin Recep?
sıfır nokta yüz elli beş milimetre piksel aralığı var Ali.
Valla neredeyse yarısı olacak kadar düşürmüşler. Piksellerin arası çok sıkı, e, ve daha keskin bir görüntü demek bu.
Evet, P P I değerini merak edenler için ise yüz altmış üç P P I değeri var.
Bu P P I değerlerini cep telefonuyla kıyaslamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü tamamen farklı bir şekilde burada değerlendiriliyorlar. Monitörlerin değerleriyle küçük aygıtların değerleri birbirinden çok farklı sevgili izleyiciler. Burada yirmi yedi inçlik bir görüntü alanından bahsediyoruz.
Evet, yine üç yüz kandela metrekare parlaklık sunduğunu monitörün belirtelim. Birebir kontrast oranı var. Tabii ki monitörün ayarlarından A S C R'yi yani, e, dinamik kontrastı açarsanız bu yüz milyona bir olarak değişiyor.
Evet, yüz milyona bir olduğu zaman, e, çok daha böyle canlı hale getiriyor ama normalde bir statik değeri değerlendiriyoruz. Çünkü yan yana koyduğumuz zaman statik değeri değerlendirmek kolay oluyor.
Evet, dinamik kontrast zaten sahneden sahneye değişmekte.
Mesela şu an görüntü keskinliğine bakıyoruz. Farklı çizgiler iç içe geçtiği zaman burada en ufak bir hata olmadan çok çiz-, e, keskin çizgiler, çok keskin hatlar var. Hatta O C D menüde de göstermediğim bir ayarı göstereyim Recep. Burada da Alignment, A dört, B beş, Letter ve de farklı kutucuklar boyutlarında ekranın üzerine çalışırken kolay çizgi çekebiliyoruz. Bu da Asus'un daha önce profesyonel monitörlerinde sunduğu yardımcı özelliklerden bir tanesiydi.
Evet sevgili izleyiciler, sizlerle birlikte P B iki yüz yetmiş dokuz Q'nun özelliklerine yakından baktık. Recep, sonuç değerlendirmede artılarını ve eksilerini monitörün bir tartalım.
Evet Ali, dört K çözünürlüğü altmış hertz'e sunması ve bunu sunarken zengin portlara sahip olması bence bir artı.
Akıcı kullanımı diğer bir artı. Input lag burada çok düşük tutulmuş. Son derece akıcı, rahat bir kullanımı var. Mouse kullanırken, çizim yaparken, tasarım yaparken özellikle hissedebileceksiniz bunu.
Evet, tasarım yaparken dedin, burada tasarım yaparken tasarımcılar biliyorsunuz sandalyede farklı konumlara geçebiliyorlar.
Doğru.
Özellikle çalışma saati ilerledikçe kendinizi rahatsız hissediyorsunuz ve hem monitörünüzün hem de, e, kendi oturma, e, konumunuzun değişmesini isteyebiliyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman da monitörünüzün size ayak uydurması elzem.
Aynen öyle. Buradaki sağlam stand ayağı bizim sevdiğimiz türde. E, beraberinde bunun VESA standartla değiştirebiliyorsunuz ama değiştirmeye gerek kalmadan olan standıyla alçaltıp, yükseltip, eğip kullanabiliyorsunuz. Bir de uzun çalışma saatlerinde bu iCare paketinde sunduğu Asus'un teknolojiler gözü dinlendiriyor, çok fazla yormuyor. Ama en önemli olay orada kullanılan panelin türü olmuş.
Evet, buradaki panel A H V A dediğimiz Advanced High Viewing Angle, yani özellikle çok geniş bir görüş alanı sunması ve bu geniş görüş alanını sunarken, e, açı genişledikçe renklerin daha az kaybolması, daha önceki I P S panellere göre daha, e, gelişmiş bir görüş açısı sunuyor.
Gelişmiş görüş açısında renkleri kaybetmemiş oluyor ki zengin bir renk sunması on bit panelle yine profesyonel yönelik bir özellik. Standart bir ev kullanıcısı ya da oyuncu kullanımı için tasarlanmış monitör olsaydı sekiz bit bir panel yeterli olurdu.
Evet.
Ama on bit panelle birlikte on milyarın üzerinde renk sunabiliyor.
Doğru.
Bizim görebildiğimiz renkler tabii ki kırmızı, yeşil, mavi olsa da oradaki on milyar renk bunun gradient değerleri ve gerçekten hassas, keskin bir renk değeri sunabildiğini bel-, e, gösteriyor sevgili izleyiciler.
Evet, biraz da eksilerden bahsedelim istersen Ali.
Eksilerden bahsedelim Recep. En çok o yakın çekimde şu arka taraftaki on-screen display tuşlarına basmak zorluyor insanı.
Evet, arka taraftaki on-screen DisplayPortları biraz kullanımda zorluk yaşatabilir size. Hani çok fazla on-screen display menüde uğraşacağınızdan değil ama profesyonel kullanıcıların ara sıra ayar yapması gerekiyor.
Doğru.
Bu durumda biraz vakit harcıyorsunuz O S D menüde hangi tuş neredeydi falan, böyle biraz hani arkada klavye çalar gibi bir şey oluyor böyle.
Aynen öyle. Asus'un daha önce incelediğimiz profesyonel monitöründe yan taraftaydı kontrol tuşları. Yan tarafta daha kolay oluyor. R O G Swift'te de mesela joystick vardı. Onda şu ana kadar kullandığım en rahat e, menü tuşları olduğunu söyleyebilirim.
Doğru.
Bunu da daha çok monitör inceledikçe, daha çok e, eliniz alıştıkça siz de fark ediyorsunuz. Arka taraftaki tuşlarla ayarları yapıp mümkün mertebe çok fazla değiştirmemekte fayda var.
Evet, bir eksisi daha bazı modlarda arkadan gelen ışığın homojen olmaması.
Evet, homojen dağılmayan modlara karşı orada modu e, mesela mavi ışık filtresinin en üst seviyesi olan Dark Room karanlıkta çalışırken ışığı daha dengeliyor ve arka tarafta bazı kısımlardan gelen, kenarlardan gelen beyaz ışığı azaltarak daha dengeli bir siyah sağlayabiliyor.
Evet, son olarak aslında bir eksi olarak nitelendiremeyiz ama bir U S B portları olsa daha iyi olabilirdi.
Doğru, bazı profesyonel monitörlerde üzerinde kart okuyucu ya da U S B hub gibi özellikler sunulabiliyor ama siz zaten elinizde bir hub varsa aşağıdan U S B'den, kasadan ya da yukarıdan çektiğiniz bu, e, bunu şey yapabiliyorsunuz, halledebiliyorsunuz. Bu tür profesyonel monitörleri ne kadar özellik eklersen kaldırıyor Recep. Çünkü <laughs> profesyonel çalışma hayatında gerçekten ihtiyaçlarının sonu yok. Çoklu monitör kullanımına, kurulumuna uygun dokuz milimetrelik çerçevesiyle tam profesyonel monitör olmuş.
Evet, kimler kullanabilir onlardan da biraz bahsedelim. Özellikle yüksek çözünürlüklü içerik üreten kullanıcılar için ideal bir monitör çünkü üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış çözünürlük sunuyor.
Yüksek çözünürlükte çalışma ortamı gerçekten rahat oluyor. Geniş bir ekranda çalışmak keyifli ama şunu da gözlemledim. Akıcı bir kullanım sağladığı için hem dört K hem altmış hertz hem de kullanımda bir gecikme olmadığı için aslında normal oyun ve ev kullanımına da uygun ama dediğimiz gibi profesyonel özellikler ve on bit panel de normal bir kullanıcının ihtiyaç duyabileceğinden çok daha ötesini profesyonellere yönelik özellikler sunuyor.
Evet.
O yüzden esas hedef kitlesi profesyoneller.
Evet ama dediğin gibi Ali, e, özellikle dört K'ya giriş yapmak isteyen kullanıcılar, dört K filmleri artık ben izlemeye başlamak istiyorum.
Doğru.
dört K Blu-ray'ler geliyor çünkü.
Doğru.
Sanırım.
Blu-ray'ler geliyor. Oyunlarda zaten geldi destek de Blu-ray'ler de yılın sonuna doğru yaygınlaşmış olacak.
Evet. Doğru, oyun konusunda da şunu hatırlatmadan geçmeyelim. İki tane ekran kartını birden takıp ancak o zaman dört K'da akıcı bir deneyim elde ediyorsunuz.
Doğru. Aynen öyle. dört K önümüzdeki zamanlarda daha da ilerleyecek. Öncelikle dediğimiz gibi profesyonellere, sonra zaman içerisinde ev kullanıcılarına ve oyunculara yaygınlaşacak.
Evet. Evet, ne diyelim, sizler birlikte Asus'un P B iki yüz yetmiş dokuz Q I P S panel profesyonel monitörünü inceledik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.